Bir de bize satışları.
Aa, Mine Mine. Var ya.
Kumaşlardan mı?
Çocuk gruplarımız bu beden bedendir, yaş yaştır, 5 yaş, 4 yaş. 1000 çorap aldık bebekler, çocuklar için biz kooperatif olarak aldık onları. Halk eğitim ve kooperatif değil. Yetişkinler için de 2000 adet çorabımız var. Onları daha paketlemedik. Pantolonlar çalıştık, eşortman altları, erkek giyebilir, bayan giyebilir. Evet.
O da çok, evet, rahat.
Biraz daha böyle rahat kalıplar.
Arkadaşlarımıza bugün buradaki bu emek çok büyük. Sağ olsunlar. Halk Eğitim Müdürümüze de gerçekten teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Çok büyük bir emek var burada da ve ihtiyaca yönelik bir emek var. Daha öncesinde Edirne'mizden çok gönderdik. Tırlarımızı çok gönderdik. Ama şunu fark ettik ki Edirne güvenli bir bölge ve eşine, dostuna, akrabasına gelen de çok oldu. Onu anladık dünkü depremzedelerimiz ziyaretlerimizde, otellerimizdeler şu anda. Anladık ki daha da gelecek. O yüzden de biz buradaki deprem marketimizi hep beraber güçlendirmeliyiz. Hani buradan da sizler aracılığıyla Edirne halkımıza tekrar teşekkür ediyorum. Ama peyderpey bu çalışmalarımızın devam etmesini canı gönülden diliyorum, istiyorum. Oradaki deprem marketlerimizi güçlü tutmamız gerekiyor, zengin tutmamız gerekiyor. Bu da bizim buradaki Edirne'mizin gücünü, kuvvetini gösterecek tekrardan.
Sözün bittiği yer çok söylenecek bir şey de yok. Bundan sonra her şey onlar için çok güzel olmasını diliyoruz sadece Edirne Halk Eğitim olarak.